Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, defalarca işlediğimiz Osmanlı'nın barış antlaşmaları ve her zaman size söylediğim gibi Cumhuriyet'in tapusu olan Lozan Barış Antlaşması'nı göreceğiz. Şimdi birinci barış antlaşmamız, tarihi kronolojiye göre ilk anlaşmamız Mondros Ateşkes Antlaşması. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nı neden imzaladık? Hepimizin bildiği gibi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenik çıkan Osmanlı Devleti savaştan çıkabilmek için, savaşı bitirebilmek için bu anlaşmayı imzaladı. Fakat bu anlaşma kimler arasında yapıldığını bir hatırlamamız gerekiyor. Kim? Tahtada gördüğünüz gibi Türk tarafında Rauf Bey, yani milli mücadelede göreceğiniz Rauf Orbay ve Amiral Calthorpe. Bu İngiliz'di hatırlıyorsanız. Ee, bu Mondros Ateşkes Antlaşması'nda önemli iki adet maddeyi görüyorduk. Birincisi yedinci madde, diğeri ise yirmi dördüncü madde. Yedinci madde stratejik noktalar. Stratejik noktalar derken ne demek istiyordu yedinci madde? İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin topraklarında kendilerine karşı herhangi bir tehdit gördükleri stratejik noktaları istediği gibi işgal edebilecekti. Önemi buydu. Ve bu maddenin genel önemine bakacak olursak bu madde bizim dezavantajımızaydı ve yurdu tamamen işgallere açık bırakıyordu. Bunu açıkça biliyoruz. Peki yirmi dördüncü maddedeki Doğu Anadolu'daki altı il maddesi neydi? Yani vilayeti sitte dediğimiz bu altı ilin altı ilde çıkabilecek herhangi bir karışıklıkta İtilaf devletleri burayı işgal edebilecekti. Peki neden Doğu Anadolu'daki altı il diye cevap verdiğimizde neyi göreceğiz? Neyi bilmemiz gerekiyor? Tabii ki de şunu bileceğiz. Ermeni devleti kurmak. İngilizlerin ya da İtilaf devletlerinin yegane amacı yirmi dördüncü maddede buydu. Peki ee, şu Rauf Bey ve Amiral Calthorpe meselesine bakacağımızda Osmanlı Devleti bu anlaşmayı imzalarken Rauf Bey ve ekibi Amiral Calthorpe'un şifai, yani sözle söylediği teminat sözlerine kanmıştı. Hatırlayacaksanız Rauf Bey İstanbul'a döndüğünde ne demişti? Sizi temin ederim ki tek bir düşman askeri bile İstanbul'a ayak basmayacaktır demişti. Fakat birkaç gün sonrasında Birleşmiş İtilaf Donanması İstanbul Boğazı'nın önüne gelmişti. Peki Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili diğer maddemiz Osmanlı Devleti fiilen sona erdi. Neden? Başkenti işgal edilmiş. Anadolu'ya söz geçiremeyen bir devlet, devlet olmaktan çıkmıştır. Bunu size defalarca bahsetmiştik. Peki, şimdi haritaya bakacak olursak İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve Yunanlar nereleri işgal etmişlerdi?
Başta Yunanlara bakalım. Yunanlar başta İzmir olmak üzere Ege bölgesine yayılırken İtalyanlar Antalya ve çevresinde yayılmaktaydı, işgal etmekteydi bu bölgeyi. Fransızlar ise Adana, Urfa, Antep gibi bölgelerde ve Suriye topraklarına yayılırken İngilizler de Musul gibi önemli petrol yataklarının bulunduğu Irak'ı işgal etmişlerdi. Ayrıca İngilizler Boğazlar bölgesinde işgal ederek Boğazların denetimini eline almıştı. Peki, şurada küçük bir detaya değinmemiz gerekiyor. Başta İtalyanlara verilen Ege bölgesi sonrasında neden Yunanlara verildi? Bu önemli bir detaydı. Neden verilmişti? Çünkü İtalyanlar Ege bölgesinde ve Boğazlara yakın bölgelerde gücünü arttırırsa bu ileride İngilizler için sıkıntı yaratabilirdi. Bu yüzden İngilizler İzmir ve çevresini ve Ege bölgesinin bir kısmında kimlere bıraktılar? Yunanlara. Çünkü Yunanları istedikleri zaman kolayca hareket ettirebilirlerdi. Bu yüzden İtalyanların elinden alıp bu Ege bölgesini Yunanlara verdiler. Peki yirmi dördüncü maddedeki vilayet sitte olayına bakacak olursak bir Ermeni devleti kurma düşüncesi yirmi dördüncü maddenin temellerinde yatıyordu. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması dediğimiz şey bu. Bilmeniz gereken en önemli maddeler yedinci madde ve yirmi dördüncü madde. Bunların dışında bilmemiz gereken maddelerden bazıları şunlar. Neydi? Osmanlı ordusu tamamen terhis edilecek. Ordular dağıtılacak ve silah bırakacaklardı. Ve hatırlıyorsanız sadece tek bir paşa, tek bir komutan ordusunu terhis etmemişti. Bu da doğudaki kimdi? Kazım Karabekir Paşa'ydı, değil mi? Bunu ilerleyen zamanlarda milli mücadelede yararını fazlasıyla göreceksin. Peki Mondros'un diğer maddelerine bakacak olursak tünel ve demir yolları hepsi İtilaf devletlerinin eline geçti. Teslim edildi. Tüm telgraf, telefon, haberleşme araçları bunlar da hepsi İtilaf devletlerine geçti. Ve biz bu maddeler sebebiyle Osmanlı Devleti fiilen sona erdi diyebiliyoruz. Peki sıradaki anlaşmamıza bakacak olursak Sevr Anlaşması. Şimdi Sevr Anlaşması'nın önemi şu. Türklerin ölüm fermanıdır. Önemi bu. Peki neden biz buna Türklerin ölüm fermanı diyoruz? Şöyle, daha demin Mondros Ateşkes Antlaşması'nda devletlerin işgal ettiği yerleri göstermiştik.
Sevr Antlaşması'nda ise bu işgal ettikleri bölgeler işgal eden devletlere verildi. Örneğin Antalya ve civarında Akdeniz bölgesinde İtalyanlar hakim olacaktı. Ya da Ege bölgesinde Yunanlar hakim olacaktı. Önemi buydu. Ya da Doğu'da Ermeni ülkesi kurulurken Sevr Antlaşması'nda ekstradan bir Kürdistan devleti kurulması da planlanıyordu. Bunun yanında Fransızlar Suriye ve Güneydoğu Anadolu bölgesini ele geçirirken İngilizler de Musul ve Musul'un içinde bulunduğu Irak bölgesini ele geçirmekteydi. Peki Türklere kalan bölgeler neresiydi? Ankara ve çevresi diyebileceğimiz bu coğrafyada Türkleri sıkıştırıp zaman içinde de asimile ederek yok etmeyi planlıyorlardı. Peki şimdi maddelerine bakacak olursak neler var? Saltanat Şurası demişiz. Bu anlaşmanın ölü doğan bir anlaşma olmasının en büyük sebebi şu. Diyor ki bu anlaşmayı imzalayanlar, yani Sevr Antlaşması'nı imzalayanlar Saltanat Şurası'dır. Yani sadece üç tane adam tarafından, padişahın adamları tarafından imzalandı bu anlaşma. Fakat bu anlaşma imzalandığında ülkede meşruti yönetim vardı. Meşruti yönetim neydi? Kralın, yani padişahın ya da hükümdarın yanında ekstradan bir de meclisin bulunması demekti. Yani devlet ya da padişah tek başına karar alamazdı. Eğer bir anlaşma yapacaksa bunun öncesinde meclisin de onayında geçmesi lazımdı. Önemi buydu. Biz bu yüzden bu anlaşmaya ölü doğan bir anlaşma diyoruz. Sadece Saltanat Şurası tarafından imzalanmıştır. Peki, Sevr Antlaşması bize ne tür kötülükler getirecekti? Boğazlar Komisyonu demiş. Diyor ki İstanbul Türklerin elinde kalacak. Fakat eğer bir karışıklık çıkarsa İstanbul'a da el koyacağız, elinizden alacağız diyecekler. Peki başka? Diyecek ki Boğazlar artık Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek. Peki bunu anladık. Çünkü Lozan Barış Antlaşması'nda yaptığımız Boğazlar Sözleşmesi'nde de bir Boğazlar Komisyonu vardı. Fakat neydi? Başkanı Türktü. Fakat Sevr Antlaşması'na baktığımızda içinde hiçbir Türk yetkilinin bulunmadığı bir Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecekti. Bu da bizim Boğazlar üzerindeki egemenliğimizi tamamen yok ediyordu. Peki onun dışında kapitülasyonlar meselesi var. Ne diyordu? Artık tüm itilaf devletleri bu Osmanlı'nın kapitülasyonlarından, yani ayrıcalıklarından yararlanabilecek. Bu da bizim için bir büyük bir sıkıntıydı. Onun dışında azınlık hakları diyor. Zaten Tanzimat ve Islahat Fermanı süreçleriyle azınlıklara birçok hak verilmişti. Fakat Sevr Antlaşması'yla bunlar daha da çok arttırılıp klasik bir Türk vatandaşından kat ve kat daha çok hakka sahip olacaklardı. Eğer Sevr Antlaşması geçerli olsaydı. Bu büyük bir sıkıntı yaratacaktı bize.
Ve verilecek bölgelere baktığımızda da tekrar kısaca hatırlayalım. Yunanlara Ege, Ege bölgesi ve çevresi, İtalyanlar ise Antalya ve çevresi, yani Akdeniz bölgesi olmak üzere. Fransızlar ise Adana, Urfa, Antep gibi bölgelere yayılırken İngilizler Musul bölgesi. Doğuda bakın önemli detay, Ermeni Devleti ve Kürdistan Devleti kurulması planlanırken Türkleri de Ankara ve çevresine sıkıştırmaktaydılar. Ve şu detayı da atlamayalım. Eğer Sevr Antlaşması geçerli olsaydı ilerleyen zamanlarda Karadeniz bölgesinde de bir Rum Pontus Devleti kurma amaçları da vardı. Önemli bir detay. Peki. Sevr Antlaşması da anlaşıldığına göre Lozan Barış Antlaşması'na bakacağız. Lozan için benim size her daim söylediğim şey şuydu. Lozan Cumhuriyet'in tapusudur. Şu an üstümüzde, üstünde yaşadığımız Cumhuriyet'in bir tapusu olsaydı bu tamamen Lozan olurdu. Lozan büyük bir başarıdır. Gerektiği yerde mağlubiyetleri ve verdiğimiz tavizler olmuştur. Fakat dediğim gibi şu an üstümüz, üstünde yaşadığımız Cumhuriyet'in temelleri Lozan'a dayanır. Peki bakalım Lozan'da neler oluyor? Lozan'da iki önemli faktörümüz var. Türk, Türkleri temsilen İsmet Paşa Türk heyetinin başkanlığını üstlendi. Tamam. Fakat bu görüşmeler, Lozan görüşmeleri sırasında birçok devlet katıldı tabii bu anlaşmaya, şey görüşmelere, Lozan görüşmelerine. Fakat bize en büyük rakip olan kişi Lord Curzon'du. Lord Curzon kim? İngiltere'nin Lozan'daki temsilcisi. Lord Curzon bizim başımızı çok ağrıtacak bu görüşmeler sırasında. Hatta kapitülasyonlar meselesinde o kadar çıkmaza girilecek ki Lozan'a, Lozan görüşmelerine ara verilecek. Birkaç aylık ara verilecek. İsmet Paşa Türkiye'ye geri dönecek. Ve görüşmeler yarım kalacak. Bu detayı da unutmamamız gerekiyor. Peki, Cumhuriyet'in tapusu dedik. Görüşmelerin kesilmesinden de bahsettik. Şimdi önemli olan detay Lozan'la ilgili bilmemiz gereken, Lozan'da görüşülen, halledilen, halledilemeyen meseleler. Bunlara bakacağız. Birincisi kapitülasyonlar. Uzun uğraşlar sonucunda, haftalar süren görüşmeler sonucunda taviz vermediğimiz en önemli maddelerden biri de kapitülasyonlardır. Kapitülasyonlar bildiğiniz gibi ayrıcalıktı. Gümrük vergisi ödemeden ya da herhangi bir ücret ödemeden bizim ülkemizde rahatlıkla ticaret yapabiliyordu yabancı devletler ve bu bizim ekonomimize fazlasıyla zarar veriyordu. Peki, kapitülasyonlar nasıl çözüldü? Şöyle çözüldü. Tüm kapitülasyonlar kaldırıldı. Bu bizim için çok önemli bir detay. Kapitülasyonlar kaldırıldı fakat tek bir şartı vardı Lozan'da. beş yıl daha devam etme şartıyla. Çünkü İtilaf devletleri ya da Avrupalı devletler dediler ki ekonomimiz fazla zarar görür. Bir beş yıl daha devam etsin, kendimizi ayarlayalım da öyle devam edelim dediler. Peki, kapitülasyonlar meselesinden sonra borçlar meselemiz var.
Dış borçlar. Osmanlı biliyorsunuz bin sekiz yüz seksen birde Duyun-ı Umumiye Genel Borçlar İdaresi'ni kurdu. Borçlarını ödeyemeyince. Bayağı sıkıntılı bir durumdaydı. Ve Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra Lozan görüşmelerinde bu borçları Türkiye, yeni kurulacak Türkiye'nin üzerine yıkmaya çalıştılar. Yaklaşık yüz otuz milyar liralık bir borç vardı. Çok büyük bir meblağ. Ve bu borçlar meselesinde de biz bir parça olsun üstünlük sağlayabildik. Borçlar meselesi nasıl çözüldü özetle şöyle. O dönemde, yani ikinci Balkan Savaşı, Balkan Harbi sonrası Osmanlı'dan ayrılan devletler arasında bu borçlar, Osmanlı'nın dış borçları bölüştürüldü. Çünkü neden? Eğer Osmanlı o dönemde aldığı borcu örneğin Hicaz-Yemen demir hattına, demiryolu yapımına harcadı. Fakat şu an Hicaz ve Yemen demiryolu Türkiye sınırları içerisinde değil. Bu yatırım bize yapılmadı. Ve haklı olarak bunun parasını da ödememiz gerekmiyor. Bu yüzden Yunanistan, Bulgaristan, Suriye, Irak, Arabistan gibi devletler arasında bu borçlar bölüştürüldü. Fakat yine yaklaşık seksen milyar liralık kadar büyük bir kısmı yine Türkiye'ye kaldı ve biz bin dokuz yüz elli üç ya da elli dörde kadar bu borçları ödemeye devam ettik. Osmanlı'dan kalan borçları. Peki sıradaki meselemiz Boğazlar meselesi. Boğazlar meselesi şöyle çözüldü. Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Neydi bu Boğazlar Sözleşmesi? Hatırlayacaksınız. Dediler ki başkanının Türk olduğu bir Boğazlar Komisyonu kurulacak. Bakın Sevr'de dikkat ediyorsanız neydi? İçinde hiçbir Türk yetkilinin bulunmadığıydı. Fakat Lozan'da ne görüyoruz Boğazlar Sözleşmesi'nde? Başkanının bir Türk olduğu Boğazlar Komisyonu kurulacak. Neydi bu Boğazlar Komisyonu'nun özelliği? Şöyle diyor ki size, Boğazların on beş kilometrelik hattında hiçbir silah ve asker bulunduramazsın. Bu bizim bağımsızlığımızı etkileyen önemli bir faktördü. Neden? Çünkü boğazlarımızı savunmayı etkisiz kılıyordu. Ne silah ne de asker sokabiliyorduk bu süreçte. Şimdi onun dışında Türkiye savaş zamanı istediği gibi ya da dilediği gibi boğazları açıp kapayamayacaktı. Sadece eğer savaşın içine girerse sadece savaştığı devlete karşı boğazları kapatabilecekti. Bu da büyük bir sıkıntı yaratacaktı bize. Peki boğazlar meselesini böyle hallettik. Fakat boğazlar üzerindeki tam egemenliğimizi ne zaman kazanacaktık? bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Bunu da hatırlıyorsunuz. Peki sırada azınlıklar vardı. Azınlıklar Lozan'da önemli bir meseleydi görüşülen. Ne diyorduk? Denildi ki Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan herkes Türk vatandaşıdır. Herhangi bir ayrıcalığı, yani dini, ırkı, milleti, her şey ne olursa olsun Türk vatandaşıdır ve Türk kanunlarına göre yargılanır dendi. Bu kesindi. Ve azınlıklara herhangi bir hak verme konusu gündeme alınmayacaktı. Bu kadar.
Nüfus mübadelesi, nüfus mübadelesi sadece dünyada bizde oldu. Bizler ile kimin arasında? Türkler ile Yunanların arasında. Ve fikrin babası da Lord Curzon'dur. Bunu da unutmayalım. Lord Curzon, Lozan Barış Görüşmelerinde şu şeyi, bu nüfus mübadelesi önerisini masaya attı. Ve dendi ki Anadolu'daki Rumlar ile Yunanistan'daki Türkler yer değiştirecekti. Bu da büyük bir sıkıntı yaratacaktı. Fakat o dönemde bizim milli bir devlet, içinde azınlıkların, azınlıklardan sıkıntı çıkmayacak bir devlet isteğimiz olduğu için bu nüfus mübadelesi işi bizim de işimize geldi doğal olarak. Ve ne oldu? Anadolu'da yaklaşık bir, bir buçuk milyon kadar Rum Yunanistan'a, Yunanistan'daki beş yüz bin kadar Türk de Anadolu'ya geldi. Nüfus mübadelesi de bilme, nüfus mübadelesi ile ilgili bilmemiz gereken iki önemli şey var. Nüfus mübadelesinden hariç tutulan yerler. Bunlar neydi? Birincisi İstanbul'du. İstanbul'da neden Rumlar mübadeleden hariç tutulmuştu? Çünkü burada patrikhane var. Yani Ortodoksluğun merkezi. Ve Yunanlar istiyor ki buradaki patrikhane cemaat kaybına, yani güç kaybına uğramasın. Rumlar burada dursun ki patrikhane gücünü koruyabilsin. Önemi buydu. Peki diğer mübadeleden hariç tutulan yer ise ne olacaktı? Batı Trakya. Batı Trakya'da o dönemde halk oylaması yapılma ihtimali vardı. Ve Batı Trakya'daki Türkler de bu yüzden göçe tabi tutulmadı. Mübadeleye tabi tutulmadı. Önemi bu. Bunu unutmuyoruz. İki önemli yer. Birincisi İstanbul, diğeri ise Batı Trakya. Peki, ordu ve donanmaya gelecek olursak bu önemli bir şey. Çünkü Sevr Antlaşması'nda Osmanlı ordusunu elli bin yedi yüz kişiyle sınırlamışlardı. yedi yüz, bakın dikkat edin, elli bin yedi yüz. Küsuratına kadar hesaplıyorlar. yedi yüzde ne? Padişahın özel muhafızları. Geri kalan hesaplamışlar. Fakat Lozan'a geldiğimizde Türkiye Cumhuriyeti'nin ya da Türkiye Devleti'nin ordu ve donanmasında sınırlandırma bulunamaz. İstediği kadar askeri, istediği kadar da donanması olabilir dendi. Ve bağımsızlığımız adına önemli bir hamle. Sınırlar meselesine gelecek olursak, sınırlar meselesinde önemli bir detay vardı. Musul. Musul meselesi. Musul meselesi Lozan Barış Antlaşması'nda ya da görüşmelerinde İngiltere ile Türkiye arasında çok büyük tartışmalara neden oldu. Çünkü Musul o dönemde Türklerin yoğun bulunduğu bir bölgeydi. Ve misak-ı milli sınırları içerisine dahildi bu bölge. Önemi buydu. Fakat önemli bir detayı daha vardı. Musul bölgesi dünya petrol rezervinin yüzde altısını oluşturmakta. Önemi bu. Bu yüzden İngilizler bu bölgeyi Türklere bırakmak istemiyor. Lozan'da sürekli tartışıldı tartışıldı ve İtalya devletinin araya girmesiyle dendi ki Musul meselesi Lozan'dan sonra Türkiye ile İngiltere arasındaki sürecek altı aylık görüşmede karara bağlanacaktır denildi. Fakat sonrasındaki olayları siz de biliyorsunuz. Musul elimizde kalmayacak.
Peki diğer sınırlara bakacak olursak biraz diğer sınırlara bakalım. Mesela güney sınırları bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile aynı kaldı. Hatay elimizde değildi. bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay anavatana katılacaktı. Onun dışında Yunan sınırımız ne oldu? Meriç Nehri sınır alındı ve Meriç Nehri'nin batısında Yunan, doğusunda da Türk toprakları vardı. Fakat Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda savaş tazminatı olarak aldığımız bölge neydi? Meriç Nehri'nin batısındaki Karaağaç bölgesiydi. Peki, onun dışında sınırlar meselesini konuştuk. Yabancı okullar. Osmanlı'da birçok misyoner okulu vardı. Özellikle Fransızların ağır bastığı yabancı okullar. Bu okullarda ne yapılıyordu? İnsanlara yabancı dil kisvesi üzerinden kültürlerini, mandacılık fikrini ve daha nice bizim için kötü olan uygulamalar vardı. Ve dendi ki Lozan'da artık ülkedeki yabancı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olacak. Tarih ve edebiyat dersleri Türk öğretmenler tarafından Türkçe anlatılacak ve okullar Türk müfettişler tarafından denetlenecek. Eğer bu kurallara uymayan okullar varsa biz bu okulları kapatacağız. Hatta bu yabancı okullar meselesi Lozan'da anlaşmaya bağlansa bile otuzlu yıllarda Fransa bize tekrardan bu yabancı okullar meselesini açacak. Okullara karışma diye. Fakat biz yine bağımsızlığımıza ters düştüğü için Fransızları reddedeceğiz. Hatta dış ilişkilerimiz birazcık bozulacak. Patrikhane meselesine geldiğimizde Lozan'da İsmet Paşa Türk tarafı dedi ki Patrikhaneyi alın götürün. Biz İstanbul'da Patrikhane istemiyoruz. Fakat yine Lord Curzon'un ısrarları üzerine Patrikhane İstanbul'da kalacaktı. Fakat bazı şartları vardı. Neydi bu şartlar? Dendi ki artık Patrikhane sadece dini bir kurum olacak. Yani ekümenik bir gücü olmayacak. Örneğin halifelik makamı gibi hani Müslümanlara etki eden bir gücü olmayacak. Aynı şekilde Hristiyanlara etki eden bir gücü olmayacak dendi. Sadece bugünkü örneğin cami kıvamında bir kuruluş olarak kalması kararlaştırıldı. Bugün de günümüzde hala Rum Ortodoks Patrikliği durmakta ve Patrik de içinde görevini yerine getirmekte. Peki meselelerimiz burada bitmiş bulunmakta. Ee, Lozan Barış Antlaşması'nı gördük. Cumhuriyet'in tapusu dedik. Bunu unutmuyoruz. Görüşülen meseleleri adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Çünkü sınavda önemli bir detay. Onun dışında Sevr Antlaşması, ölüm fermanı dedik Türklerin, mühim. Ve Mondros Ateşkes Antlaşması, yurdu işgallere açan ve Osmanlı Devleti'ni fiilen sona erdiren bir anlaşmaydı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.